Uş. Uş. Ulan bu nedir oğlum, bu nedir ya? Vallahi bitmişiz o. Nedir? Aşiretin konvoyları için araçlara harcanan benzin. Bu, düğünde havaya sıkmak için alınan iki yüz tüfek. Ulan bu nedir ya? Bu, tanesi sekiz yüz liradan iki bin mermi. Vallahi ben bitmişim ha. Vallahi ben ölmüşüm ya. Üf.
Ağam, aşiretin lideri siz olduğunuzdan mütevellit bu zarfı size getirmişim, buyurun.
Hey. E, hayırdır nedir o?
Bana bilmiyorum.
Luhlu, luhlu, ölmüşüm, luhlu, luhlu. Ulan vallahi bitmişim, luhlu, luhlu.
Ağam ne oldu ya? Kötü bir şey mi yazıyor zarfta? Cenaze midir yoksa?
Yok daha kötüsüdür, düğündür.
Düğün? E ağam düğünse sevinmemiz gerekmiyor mu? E düğünler bizim aşiretimizin şanındandır. Hele o düğünlerde verilen ziyafetler, böyle geline takılan altınlar, havaya saçılan dolarlar.
Ulan kıbrak, doların almış başını gitmiş olduğunu bilmiyor musun?
Vallahi yani ne bileyim ağam, hani gelinine döviz takmayan, böyle havaya dolar saçmayan aşiret olur.
Ulan oğlum biz geline döviz takmıyoruz, dövize gelin takıyoruz. En son düğünde o kadar para takmışam, gelini komple bankaya yatırmışlar.
Vay ağam durumlar o kadar mı kötüdür?
Ya öyle bakım olmuyor, böyle bakım olmuyor. Bu gidişle aşiret olarak konkurtutu ilan edeceğiz.
Konçerçeto, evet, konçerçeto. Ağam konçerçeto nedir, ne işe yarıyor?
Ulan oğlum yani iflas, iflas. Bitiyoruz, batıyoruz. Yani sana söylüyorum. Bak bunu kimseye sakın söyleme, tamam mı? Aramızda kalsın. Ben daha sonra aşiret üyelerini toplayıp münasip bir şekilde söyleyeceğim.
Sen merak etme ağam, benim ağzım şu anda mühürlüdür. Ağam birileri geliyor, ben sana müsaadeni isterim.
E de haydi çağır gelsin.
Hoş gelmişsin.
Oy benim anam. Hoş gelmişsin anne. Hoş gelmişsin anne. Hoş gelmişsin. Gel şöyle. Düzelmedi gitti belli.
Ağam.
Ha.
İyi durdu tamam ha.
Ağam, aşiret olarak nicedir toplamıyorduk.
Ya.
Sen mühim bir mesele konuşacağız dediğin zaman aşiretler olarak ben de herkese haber salmışım.
Ee, güzel yapmışsın İbocan. Çünkü bugün yani benim canıma söyleyeyim bizim aşiret için tarihi bir gündür.
Ha.
Aşiretimizin şanını yedi düvele duyuracağız oğul. Kan davalı olduğumuz zırto aşireti hasetinden çekilecek.
He, ne güzel söyledi ana o kadar. Hele hele bir aşiret üyelerini çağır gelsen.
Ha başla. Ağam destur vermiştir. İçeri gel ulan.
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Gelsin, gelsin benim canlarım, gelsin, gelsin benim canlarım. İyi. Evet canlarım, hepsi budur.
Ha.
Yalnız şöyle bir bakıyorum, aramızda tanımadığım tipler var. Oğlum bu Bob Marley kimdir? Ulan beleşçi bir turist aranıza sızmış, farkında değilsiniz mi? Hadi defol öyle buradan. Hadi çık.
Ağam eve girdi eve.
Ulan onu orada. Ne ora benim yatak odamdır. Aa, okey. Mahremime girirsen.
This way, this way. Ağam, aşiretimizin namı bütün dünyaya salınmıştır.
Ya.
Öyle bir büyüklük.
Ulan ne büyüklüğü oğlum. Koskoca aşiret konağını eserler otogarına çevirmişsiniz. Vallahi böyle gitmez. Uy, ne oldu?
Öyle deme oğul. Kalabalık aşiretin şanındandır. Ben bu evin tarihini bilirim.
Ha, ben de bunun masraflarını bilirim anne.
Masraf mı? Ne diyorsun? Şanın masrafı mı olur oğul?
Ağam şan demişken aşiretimizin toplanmasının şerefine hemen mükellef bir ziyafet hazırlıyorum. Şanımızın şerefine yiyek içek.
Ha ziyafet hazırlayak yapalım zaten.
Ziyafet yiyek içek.
Ha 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 ha.
He ağam.
Zaten ben talimat vermişim. Senin şerefine yüz tane kuzu kestireceğiz.
Ha.
Lan oğlum, yo neden her b***ın şerefine bir kurban kesiyorsunuz? Geçen gün de tavlada birini yenmişim, yirmi beş tane keçi kesmişsiniz.
Mars etmişsin ağam, kesmeyek mi? İtibarın tasarrufu olmaz.
He ağam, yirmi beş tane keçiye girmişik.
Bu ses nerede geliyor?
Ağam, yirmi beş tane keçiye girmişik, çok mu?
Ha girmişik. Peki o keçilerin masrafları kime girmiş bunu soran yok.
Ağam, ağam.
Ağam yağmur başladı.
He.
E, havadisi vardır ağam.
Hayırdır haberci ne olmuş be?
E, ağam e, haberler kötü. E, kendi evveli olduğumuz Zırt aşiretinden paşa sizin için köy kahvesinde e, demiştir ki...
Ee?
E, demiştir ki...
Ee?
E, demiştir ki...
Ee?
E, hıyar ağası demiştir ağam.
Hemen iki yüz tane tüfek alıp kurşun yağdırak.
İhalarla, silahlarla vurak. Ağam hemen sporski helikopter alıp onların konağını abluk altına alak.
Ha yetmedi, iki tane de atom bombası atak tam olsa beser.
İki atom bombası satın.
Bu nedir?
İptal et.
Hele oturun, oturun. Oturun. Şimdi benim canlarım, benim e, ciğerlerim, e, yani nedir yani? Şimdi e, küçük bir haysiyet meselesi yüzünden hemen böyle bir e, şiddet dili seçmemeliyiz. Öyle değil mi? Ya bazen laf söylersin, bin kurşuna bedeldir yani.
Doğru söylersin oğul. Doğru söylersin oğul. Onlara öyle bir laf edelim ki utansınlar.
Öyle bir kapak edelim ki sana bir daha hakaret edemesinler.
E, ağam e, ne cevap verirsiniz ağam?
He.
Gidem de köy meydanında duyuram.
<clears throat> Uzirtu aşiretine gitti ki ne?
He.
Şöyle karşılarında dur böyle sert sert sakın ha bak başını eğme.
He.
Onlara orada de ki ne? Kötü söz sahibinin.
Vay.
Ulan susun oğlum susun ya.
La oğlum bir susun lan!
Ulan oğlum sen niye havaya sıkıyorsun? Ya ha bunu böyle. Arkadaşlar. Biliyorum sen yine susacaklar. O merminin tanesi kaç paradır biliyorsun mu?
Oğul! Senin neyin vardır oğul? De hala hala.
Evet, e, değerli dostlar, e, değerli arkadaşlar. Şimdi buraya toplanma sebebimizi size açıklamanın vakti gelmiştir. Değerli aşiret üyeleri, aşiret olarak Batman'ın eşiğine doğru ilerliyoruz.
Batman sınırına mı gidelim? O! Hemen patriotları oraya yığak.
Ulan ne patriotu oğlum, onu demiyorum. Yani batıyoruz, yani iflas ediyoruz.
İflas diyor Allah, öyle bir şey olabilir mi? İflas nedir ya?
La oğlum bir susun lan!
La oğlum zaten susmuşlardı. E dinlesen boşuna sıkmayacaksan.
He doğru. Ağam biraz el alışkanlığı kusura bir tane de.
Evet, çok değerli aşiret üyeleri, artan döviz kurları ve hayat pahalılığı neticesinde e, aşiret olarak belli başlı e, tüketim alışkanlıklarımızı değiştirme vaktimiz gelmiştir. E, kemer sıkma politikasına gidiyorum.
Nasıl yani ağam? Ne yapacağız?
Küçülmeye gidiyoruz. E, yani düşük bütçeli bir aşiret olacağız.
Düşük bütçeli aşiret?
Ha, yani böyle butik bir aşiret. E, yani diğer büyük aşiretler gibi hani ana akım olmayan ama yine de kendine göre küçük de olsa nitelikli bir e, takipçisi olan, e, kendi kendine yeten bir oluşum.
Vay vay vay. Senin ağzın ne der oğul? Aşiret demek, şöhret demek. Aşiret demek, konvoylarla arabalar demek. Aşiret demek, zenginlik demek. Aşiret demek, gelinlerle halay çekmek demek.
Evet anne, işte bunların hepsi de masraf demek. Yok sen aşiret anası olarak lafların etkisi artsın diye davulcu tutmuşsun. Ya yapma, nerede bu? Nereden geliyor o ses ya?
Hey, hey.
Bir laf ver, bir ses ver. Devam et, devam et.
Aşiret demek, davulcu demek.
Devam et.
Davulcu. Hey, hey, hey.
Ha burada. Ya Allah aşkına. Bunun için her gün bin lira veriyorum. Evet, küçülmenin ilk e, icraatını gerçekleştiriyorum. E, gereksiz personeli kovuyorum. Kovdum hele. Kapat pencereyi, hadi. Neyse, yaklaşın, yaklaşın. Yo, değerli aşiret üyeleri. En son düğünde havaya yüz bin liralık mermi sıkmışsınız. Heh, aha bunu da kredi kartıyla taksitle yapmışsınız.
He o ağam temassızdır. Yani tam sokmuyorsun, tutuyorsun, açıveli diyor, oluyor.
Ağam, aşiretin yani gururu diye havaya sıkmışız.
Yo Mesut Hoca, sen e, uçak sever misin?
Değilim.
E peki bu kadar havaya kurşun sıkıyorsun. Ya bu senin neyine yarıyor?
Hiç.
Ulan oğlum NATO bile bizden daha fazla silahlanmış mı?
Nato mato yeter. Bize akıl ver. Ne yapmamız gerekir oğul?
Evet, şimdi yeni bir ekonomik e, gelir sistemi geliştirmişim ve güzel bir ekonomik paket hazırlamışım size. <clears throat> Bir, aşiretimizde Premium Gold abonelik sistemini başlatıyorum. Aşiretimizin özel içeriklerine sadece bu Premium Gold üyeleri erişebilecek. Ayda kırk dokuz doksan bir şey de değil. E buyur.
Özel içerik derken?
Yani ne bileyim işte konvoyla gezme, insanları tehdit etme, kız kaçırma vesaire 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 vesaire.
E ağam, biz premier üge değiliz.
He.
E, biz artık kimseyi tehdit edemeyecek miyiz?
E, yok, e, siz ancak tenkit edebilirsiniz.
Nasıl?
E, yani şöyle, şimdi size ne bileyim biri e, hakaret etti, gideceksin ona. Bu davranışın hiç hoş bir davranış değil şeklinde. Evet, ikinci efendim noktaya geçiyorum. Ziyafetleri yasaklıyorum.
Aman Allah'ım!
Öyle bir şey olur. Ne dersin sen ya? Etme ya, eyleme. Ya ziyafet bizim aşiret olarak boynumuzun borcu.
Ulan sizin boynunuzun borcu değil. Benim borcum, benim, benim. Ulan iki milyon lira borç almışım ben bu ziyafetler için.
Ya ağam, senin şanın şerefin için bir ziyafet vermişik. Çok mu?
Yo İbocan, benim şanım şerefim için bütün milleti almışsın Kanarya adalarına götürmüşsün.
He, aşiret olarak bronzlaşmazsak itibarın zedelenir diye düşünmüşük ağam.
İbocan biz Eda Taşpınar aşireti miyiz oğlum? He? Biz zaten sabahtan akşama kadar damda yatıyorum. Biz zaten bronzizm.
Bu davranışın hiç hoş bir davranış değil ağam. Tenkit, tenkit, tenkit.
Üç, fuzuli sebeplerden kurban kesimini yasaklıyorum.
Nasıl? Sen aşuretin ocağına incir ağacı mı dikeceksin oğul? Ne demektir kurban kesimin yasak yani?
Ya anne kasabaya iniyorum, kurban kesiyorsunuz. Çarşıdan dönüyorum, kurban kesiyorsunuz. Tuvaletten salona geliyorum, kurban kesiyorsunuz.
E ağam itibarın tasarrufu olmaz demiştim.
Olur, bol gibi olur. Tamam. Bundan sonra e, vegan oluyoruz.
Vegan? Vegan? Vegan ne ağam?
E, vegan yani et yemiyoruz.
Ya ağam, senin başına güneş mi geçti ya? Ya biz et yemesek mahvoluruz.
Ulan aşiret demek, aşırı et demek. Aşırı et tüketmek, o bizim aşiretimizi tüketecek. Bitti, konu kapandı.
Ağam, ağam. Havadisi var ağam.
Nedir?
Ee, Zırto aşiretinden Paşa e, demiştir ki e, hayatı babadan olsa olsa e, olsa olsa ve
Ee?
İskele babası olur demiştir dedi.
Ulan size ne oluyor? Adam demişse bana demiş, size ne oluyor? Hem belki dememiş.
E, demiştir ağam, demiştir, kendi öz kulağımla duymuşum. Hele süpermarkette e, deterjan reyonunda konuşurken duymuşum.
Laf dinlemek için ne saçma sapan yerlere gidiyorsun öyle sen?
Yalnız bu dediği doğruysa bu lafın da altında kalınmaz o ha.
Ağam hemen S dört yüz kiralayalım.
Ulan S dört yüzü devletler bulamıyor. Sizin nasıl bir bağlantınız vardır?
Bizim vardı. Sen bize he de hodlarını bildirelim oğul.
Bütün aşiret ağzına bakıyoruz. Ne yapak?
Ne yapalım?
He. Artık bunun yaptığı da bir değil, iki değildir. Ha. Artık bunun yaptıkları haddini aşmıştır mı? Ha. Ve artık yapılacak tek şey vardır. Ha. Polisi arayalım.
Jandarma değil mi? Jandarma.
Polis aramak nedir ya? Sen koskoca aşure lideri kendi derdini kendin çözeceksin. Bizim korkak diye bilecekler.
Yok anacığım, yani şimdi burada bu zehirli, bu, bu, bu kaba dili seçmek de hiç doğru değil yani. Ne yapmış yani? Yani bize iki hakaret etti diye aşiretimizin onurunu beş paralık etti diye. Yani illa şiddete mi başvuracağız?
Evet.
Evet. Puh. Ha. Feridun emmi ve döviz rezervleri de geldi.
Selamun aleyküm.
Evet.
Hoş gelmişsin. Feridun emmi hoş gelmişsin. Düğünden beri seni görmedik.
Vallahi bizim düğünler üç gün üç gece olduğundan vallahi biraz uzun sürmüştür. E, bende de kız çocuğu fazladır. Ha bunu evverik, bir elini öpsü de getirdim. Hadi öpün.
Bir köf eder, köf eder, köf eder. Ee, şimdi ben e, dördüncü maddeyi açıklıyorum. E, aşiret düğünlerini yasaklıyorum.
Ağam neden?
La oğlum bir susun lan! Susun lan!
Ulan oğlum sen bunu niye yapıyorsun? He? Ulan zaten kimse konuşmuyordu. Niye sıkmışsın bunu? Yine gitti beş bin.
Vallahi ele çıkandı. O son kez sıkım ha.
Yok adam azaltarak bırakıyor herhalde.
Aşure düğünlerini yasaklamak nedir? Şu gelinlere yazık değil mi? Soyumuz kurur. Nasıl üreyecek? Ağam.
Anne şoktasın galiba. Ya üremezsin. Yani kadının toplumdaki tek yeri e, eş mi olmak yani anne olmak mı?
Ne olmadı? E, gel bakın benim canlarım, gel bakayım, gel bakayım. Şimdi bakın sizin bu e, toplumdaki e, yerinizi belirlemek isteyen bu ataerkil düşünce sistemine kesinlikle karşı çıkacaksınız. Yani sizin değeriniz öyle altınla, eş olmakla filan ölçülemez yani. Yani bu eril tahakküme karşı kesinlikle karşı duracaksınız. Sizin toplumdaki tek göreviniz anne olmak değildir. Haydi haydi bakalım.
Ya bir... Ya bir evleneydiniz ondan sonra aydınlanırsın la. Poralar gidiler.
Hey oğul! Oy başıma göre dostlar yok. Koskoca aşuret ogası düğünde toku tokmamak için feminist ol.
Ulan anama bir şey oluyor.
Hayatı ağam bir havadisi vardır he.
Rahat beş yüz bin kârdayım şu anda.
Kapıya bir şey koymuşlar. Giremiyorum kapıya, dur. Oğlum sıkıştım, çok fena sıkıştım burada. Buradalar. Orada pencere var, pencere. Pencerede. Zaten ölü herhalde, al oğlum.
Kalk kalk kalk.
Al, al. O kadar haber gönderdik, gelmedin. Biz de kendimiz çıktık geldik.
Zirto aşiretinden paşa. Demek geldin ha?
Kanlı Hayati. Kan davasını kendim çözmeye gelmişim. Son lafını et. Bana tutma.
Ulan burada kurtulayım ben. Vallahi burada. Burada kurtulayım oğlum. Ya düğünüydü, yani bunun ziyafetiydi. Bu kriz döneminde bir aşiret ağası olarak ben zaten batmışım. Vur öldür de beni kurtulayım. Besin artık hadi.
<laughs> Al benden de o kadar ağam. Bu kriz bizi de bitirdi.
Sen daha aynı.
Bittik. Dolar aldı başını gitti.
E gidiyor.
Kurşunun kilosu yirmi beş milyon oldu ya. Yani artık gördüğün tüfekleri falan kredi çekip aldık yani.
Ne diyorsun sen?
Abi.
Hele gel şöyle.
Gelin gel.
Yok Allah aşkına paşa. Yani mekan basmak için kredi çekilir mi? İşte böyle batıyoruz.
Doğru deyin, vallahi doğru deyin ya. Ya geçen hesap ettim. Bu kan davası uğruna e, savunma alemine yüz bin dolar falan harcamışık ya. Bu kan davası bitsin artık ya.
Öyle diyorsun. E, ver elini bitsin öyle.
Vallahi.
Vallahi bitsin.
Bitti.
Kendi davası bitti! Kendi davası bitti!
Kan davasının bitişinin şerefine kırk gün gece ziyafet veriyorum.
Ha, ben de herkese Ibiza'dan tatil ayarlıyorum, rezervasyon.
Vallahi ben de ortaya karışık füze yaptırıyorum ha.
Ve bana uyar.
Benim füze güdümlü olsun ha.
Ha, olur, olur. Siz de ister misiniz canlar?
Olur ağam.
Bazuka var mı?
Var, var. Gel, gel.
Ağam, ne yapacağız?
Ee, susacağım.
Niye ki ne?
E, konuştukça batıyor.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.